Sevgili izleyiciler, İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği üyeleri klasik otomobillerine atladılar. Vefa örneği gösterip ilk yerli otomobil devrimi ziyarete gittiler. Amaçları ise Türkiye'de yerli bir otomobilin tekrar üretime geçmesi gerekliliğine dikkat çekmekti. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim 1961 yılında 20 mühendisin emeğiyle hayata geçirilmiş, ancak uğradığı haksızlık sonucu proje rafa kaldırılmıştı. Yıllar sonra yönetmen Tolga Örnek'in filmiyle bir kez daha gündeme gelen Devrim, yerli otomobil fikrini tekrar canlandırdı. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği üyeleri de bu konuya dikkat çekmek için 30 araçlık bir konvoy oluşturdu. İstanbul'dan yola çıkıp Eskişehir'e devrimi ziyarete gittiler. Artık Türkiye'de otomobil ve motor yapılmalı sloganıyla hareket eden klasikçiler Eskişehir'in tarihi sokaklarına da renk getirdi.
Önemli olan araba değil mi?